Evet hocam, yine farklı galip geldiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Ya şimdi iki maç oynadık Ankara'da. Bir tanesi Ankara Gazi, bir tanesi Kayseri. Şimdiki oynadığımız Bartın Cumhuriyet Lisesi. Ya farklı galip geldik gerçi ama işte Cumhuriyet Lisesi yeni kurulan bir takım. Biz de burada beş altı kişi dinlendirdik, oynatmadık. İşte yeni kurulan bir takım olduğu için üçüncü galibiyetimizi ne kadar da yeni kurulan takım olsa da aldığımız için seviniyoruz. İşte bundan sonraki e, Fonget ve e, şey maçımız var. E, Karabük Ovacık. Onlar ilk maçlarında berabere kaldılar. İkinci maçlarını aldılar. İşte ayın on beşinde Ankara Fomget maçına gidiyoruz. Onu yenersek büyük bir e, şey kazanmış oluyoruz. E, avantaj kazanmış oluyoruz. Sonradan en son Karabük Ovacık maçını oynadıktan sonra tabii bilindiği gibi bu gruplarda birinci çıkıyor. İkinci, en iyi ikinciler çıkıyor. Biz de e, birinci olmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İnşallah birinci oluruz da ayın yirmi üçünde yirmi üç yirmi altı Eylül arası Türkiye Şampiyonası sekiz takım arasında kalan takımların içine girer ve orada e, en iyi şekilde Ereğli'yi temsil eder. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunu başaracak güçteyiz. İnşallah hedefimiz doğrultusunda devam ediyoruz. Şu Ankara maçı bir de e, Karabük Ovacık maçı bizim için önemli. Çünkü bu dediğim gibi e, Bartın Cumhuriyet Lisesi yeni kurulan bir takım. Biz de dört beş tane futbolcumuzu dinlendirdik. Hedefimiz iki e, mücadelede oynanacak mücadelelerde tam kadro olarak çıkmak. Herhangi bir sakatımız, cezalımız yok. Bunu başaracak güçteyiz. İnşallah da başarır. Ereğli'yi en iyi şekilde temsil eder. Şurada bir birinci lige çıkmıştık. Bir de Türkiye şampiyon olmak için uğraşıyoruz. Çünkü bunu çok istiyoruz. iki üç seneden beri hep yarı finalden dönüyoruz. Bu sene çıtaya biraz da yükselip bir final oynamak istiyoruz. İnşallah bunu da başarırsak ne mutlu. Ereğli'mize, Ereğli Belediye'mize, Ereğli halkına bunu başaracak güçteyiz. İnşallah da başarırız.